Çok saygıdeğer Dünya Haber ekibinin YouTube kanalını izleyen değerli izleyenler ve çok kıymetli aboneler, mutlu bir sevindirici bir haber vermek için sizi müjdelendirmek istedim. Bu açıklamamı ilerleyen saatlerde Dünya Haber ekibi paylaşacak. Biliyorsunuz Real Madrid takımının genç ünlü futbolcusu, dünyaca ünlü futbolcusu Arda Güler'le ilgili çok sık haberlerim çıkıyor. Arda Güler e, dün bana e, sürpriz yapmış. Instagram'dan, benim kendi kullandığım Instagram hesabımdan bana takip isteği yollamış. Takibi onayladım. Ben de kendisini Instagram'da takip etmeye başladım. E, yorum atıyoruz birbirlerimize. Benim attığım yorumları beğeniyor. Onun bana attığı e, yorumları, mesajları ben beğeniyorum. Bu güzel müjdeyi size paylaşmak için, e, sizi e, sevindirmek için, müjdelendirmek için e, böyle bir açıklama yapmak istedim. İlerleyen saatlerde Dünya Haber ekibi bunu paylaşacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun efendim.